Kaçıp kaybolmana fırsat veriyor buz. Elimden gittin ama içimden geliyorsun. Ağzından çıkan kalbime giriyor. Sus. İşime geliyorken gücüme gidiyorsun. Dışım bırak geçmiş diyor. İçim gelecek. Gelecek diye beklerken içim geçmiş. Hem bu saatten sonra ne için gelecek? Ona desin ki biri bunun için geçmiş. Sabahın hayrı şer, şerri hayır gecenin. Sabahı görüyorsak geldi ayın eceli. Seviyorken ayrılmak bir garip tecelli. Ayrıyken sevmeyi de bir biz becerdik. Tek tekrar olmayacak sonsun. Olsun da nasıl olursa olsun. Ucu bucağı görünmeyen sonsuz. Olsun da nasıl olursa onsuz. Hava serin mi oralarda? İçimde cehennemden korolar var. Gönlümde alev alacak kadar kor olanda. Vazgeçmeyi beceremem ki zor olandan. Ölsem de yerine birine koymazdım. Vazgeçmek zorunda mısın? Az geçsen olmaz mı? Öldürsen de yerime birine doymazdım. Konuşamıyorsun, konuşamıyorsun madem. Yaz geç, sen olmaz mı? Tutsaklık, ölüm, dahası var. Hepsi sana ulaşmak pahasına. Ya düşer başım dizlerine ya da nasip olur bir hasıma. Ödül koymuş zaman başıma. Zaten dünyada sayılı aşım var. Bakmayacak gözümün yaşına. Nice ölenlerden nice yaşım var. Alalım en başından bir musalla taşından. Yaşam el etek çekmiş tırnağından saçından. Tükenmiş neşen de hasretin de acında. Sapmış beden yaşam amacından. Vuslat tek bir dağ yamacında. Görüyorum her şey net, tam açımda. Bir savunma var doğanın anacında. Denize sudan zarar gelmez, karacığından. Ben yola çıktım ama yol sana çıkmadı. Ben de sana çıkmayan bu yoldan çıkmadım. Bir kapıyı kapatan birini açar. Sana tüm kapılar kapanır da kalp kapım açık kalır. Güneş sana doğar, sular sana doğru akar. Ay sana vurur, sesin gönlümü yakar. Sen ses edince sesinden utanır saka.
Sen gülünce bitki örtüm papatyalar takar. Sen gelirsen siyahından sıyrılır geceler. Sen yanımda ol duacın olur tüm secerem. Sen gelirsen bir kandile sığar bütün geceler. Sen yanımda olursan ben gülerim ecele. Göz bebeğim sen bir ağla, gerek kalmaz suya. Sen fısılda, sağır sultan bile duyar. Adamlık öğretirsin en çıkmayacak kuya. Sen niyet et yeter ki tüm cemaat uyar. Orada feryat et, burada bir can ölür. Bir nefes üfle yeter, kuş kaybeder yönü. Ateşin yakar, damla suyu kalmaz gölü. Işığın bir defalık kartal eder körü.